Hepimiz yeni bir şey öğrenmeye çalışırken zorlandığımız anlar yaşamışızdır, öyle değil mi? Peki ya bu süreci inanılmaz derecede hızlandırmanın ve öğrendiklerimizi kalıcı hale getirmenin bir yolu olsaydı? İşte bu bölümde Scott Young'un Ultra Learning, yani aşkın öğrenme dediği, öğrenme kurallarını baştan yazan o müthiş yöntemi beraber keşfedeceğiz. Bu soru hepimizin aklını kurcalar. Bazı insanlar nasıl oluyor da sanki hiç çaba harcamadan yeni bir dil öğreniveriyor, karmaşık bir programı çözüyor da biz aylarca, hatta yıllarca aynı yerde sayıyoruz. Cevap, sandığınız gibi sadece zekada ya da doğuştan gelen bir yetenekte değil. Asıl sır doğru stratejide gizli. Bakın, aradaki fark işte bu kadar çarpıcı olabiliyor. Klasik yöntemlerle bir dili öğrenmek için yıllarınızı harcayabilirsiniz. Ama doğru stratejiyle bir yılda dört dili öğrenmek bile mümkün. Evet, kulağa inanılmaz geliyor biliyorum ama Ultra Learning yöntemini geliştiren kişi tam olarak bunu ve daha fazlasını yaptı. Bu sayı ne mi? Bu, Scott Young'ın M I T'nin dört yıllık bilgisayar bilimleri müfredatını bitirmesi için gereken süre. Evet, evet yanlış duymadınız. dört yıllık bir eğitimi okula bir gün bile gitmeden sadece internetteki kaynakları kullanarak on iki ayda tamamladı. İşte Scott Young'ın bu akıl almaz başarısının arkasındaki gizli formülün adı Ultra Learning. Yani birinin size bilgiyi pasif bir şekilde vermesini beklemek yerine öğrenme sürecini tamamen kendi kontrolünüze aldığınız, onu bir proje gibi tasarlayıp yönettiğiniz agresif bir strateji. Kısacası bu yöntemle aslında öğrenmeyi öğreniyorsunuz. Çünkü artık günümüz dünyasında tek bir alanda uzman olup emekli olma devri bitti. Otomasyon, yapay zeka derken meslekler sürekli değişiyor. Bu yeni dünyada ayakta kalmanın ve öne çıkmanın tek yolu var. Sürekli yeni beceriler kazanmak. Ve bunu hızlı yapmak. İşte ultra öğrenenler bu yeni dönemin en değerli profesyonelleri olacak. Peki, tamam. Biz de bir ultra öğrenen olmak istiyoruz. Nereden başlayacağız? Scott Young diyor ki, her şey daha yola çıkmadan önce bir harita çizmekle başlar. Bu ilk ve en kritik adımın adı meta öğrenme. Düşünsenize, hiç bilmediğiniz bir şehre elinizde harita olmadan dalıyorsunuz. Kaybolmanız garanti değil mi? İşte bir konuya da plansız dalmak tam olarak bu demek. Meta öğrenme bizim yol haritamız. Bize büyük resmi gösteren, nereye gideceğimizi söyleyen o haritanın ta kendisi. Peki bu haritayı nasıl çizeceğiz? Çok basit, öğrenmek istediğiniz konuyu alın ve bu üç başlığa ayırın. bir. Hangi temel kavramları anlamam gerekiyor? iki. Hangi bilgileri, formülleri, kelimeleri ezberlemem lazım? Ve üç. En önemlisi, hangi becerileri sürekli pratik etmeliyim? Bu basit ayrım enerjinizi nereye odaklamanız gerektiğini size net bir şekilde gösterir. Bu planlama aşaması ilk başta zaman kaybı gibi gelebilir, hadi bir an önce başlayalım diyebilirsiniz ama değil. Yazarın tavsiyesi, toplam öğrenme sürenizin yaklaşık yüzde onunu bu haritayı çizmeye, yani meta öğrenmeye ayırmanız. İnanın bana, başta yapacağınız bu küçük yatırım yolun geri kalanında size inanılmaz bir hız kazandıracak.
Haritamız tamam, yolumuz belli. Ama şimdi modern dünyanın en büyük engeliyle karşı karşıyayız: dikkat dağınıklığı. Çünkü en mükemmel plan bile odaklanamadığımız sürece bir işe yaramaz. O yüzden ikinci prensibimiz odağı keskinleştirmek. Dürüst olalım, hayatımız dikkatimizi çalmaya çalışan şeylerle dolu. O telefondan gelen bildirimler, bitmek bilmeyen mesajlar, sosyal medyanın çekiciliği. Aslında bizim asıl savaşımız, öğrenmeye çalıştığımız konuyla değil, bu sürekli dikkatimizi dağıtan uyaranlarla. Peki şu meşhur erteleme huyunu yenip odaklanmayı nasıl başlatacağız? İşte size iki tane basit ama acayip etkili teknik. Birincisi beş dakika kuralı. Kendinize deyin ki sadece beş dakika çalışacağım, sonra bırakacağım. Genellikle o ilk adımı attıktan sonra devamı gelir. Beynimize küçük bir oyun oynamak gibi. Diğeri de çoğumuzun bildiği Pomodoro tekniği. yirmi beş dakika boyunca tüm dünyadan kopup çalışın, ardından beş dakika mola verin. Şimdi çok ilginç ve biraz da ters köşe bir noktaya geliyoruz. Diyelim ki odaklandık, çalışmaya başladık. Bir süre sonra beynimiz tembelliği sever ve otomatik pilota geçer. Eğer hep aynı şekilde, hep aynı ortamda çalışırsak öğrenme verimimiz düşmeye başlar. Yani ne zaman ki kendinizi çok rahat hissediyorsunuz, bilin ki o an verimli öğrenme durmuş olabilir. İşte bu yüzden öğrenme yöntemlerinizi ara sıra bilinçli olarak değiştirmelisiniz. İşte bu otomatik pilottan çıkmanın şaşırtıcı bir yolu da ortamınızı değiştirmek. Yazar buna uyarılmışlık seviyesi diyor. Mesela kelime ezberlemek gibi daha basit, mekanik görevler için yüksek enerjili, hatta biraz gürültülü bir kafe beyninizi daha uyanık ve zinde tutabilir. Yani ille de çıt çıkmayan bir kütüphaneye ihtiyacımız yok. Haritamızı çizdik, odağımızı keskinleştirdik. Ve şimdi Ultra Learning'in tam kalbine, yani bu işi asıl yürüten o güçlü motora geliyoruz. Geleneksel eğitim sistemi bizi yıllarca sıralarda oturup pasif bir şekilde teori dinlemeye alıştırdı. Oysa Ultra Learning'in motoru tam tersi prensiple çalışır. Öğrenmeyi, o bilginin kullanılacağı gerçek ortama taşımak. Aradaki fark bu kadar net. Sınıf yerine gerçek dünya, teori yerine pratik, pasif olmak yerine aktif olmak. Bu durum çoğumuza çok tanıdık gelir, değil mi? Bilgiyi okulda, sınıfta öğreniriz ama gerçek hayata bir türlü transfer edemeyiz. Çünkü bilginin öğrenildiği bağlam ile kullanılacağı bağlam arasında dev bir uçurum vardır. İşte Ultra Learning doğrudanlık ilkesiyle tam olarak bu problemi çözüyor. İyi de hiç bilmediğimiz bir şeyi nasıl doğrudan uygulayacağız? Cevap, matkap yönteminde gizli. Bu yöntem şöyle işliyor. Önce becerinin tamamını bir deneyin. Beceriksizce de olsa yapmaya çalışın. Nerede takıldığınızı, en zayıf halkanızın neresi olduğunu tespit edin. Sonra sadece ve sadece o zayıf noktaya odaklanıp onu güçlendirene kadar pratik yapın. Sonra başa dönün. Bu döngü, zayıflıklarınızı sistematik bir şekilde yok etmenizi sağlar.
Harika, öğrendik, pratik yaptık. Ama ya öğrendiklerimizi unutursak? Tüm emek boşa mı gidecek? Hayır. Şimdi de bu bilgiyi beynimize kazımanın, onu kalıcı hale getirmenin yollarına bakıyoruz. Şimdi belki de en büyük öğrenme yanılgılarımızdan birini yıkma zamanı. Notlarımıza tekrar tekrar göz gezdirmenin bilgiyi pekiştirdiğini sanırız. Ama araştırmalar gösteriyor ki bu neredeyse en verimsiz yöntemlerden biri. Çünkü bu pasif bir eylem ve beynimizi hiç zorlamıyor. Peki doğrusu ne? Çok daha etkili olan yöntem aktif geri çağırma. Yani notlarınıza bakmadan o bilgiyi hafızanızdan geri getirmek için beyninizi zorlamak. Asıl öğrenmeyi sağlayan şey hatırlamaya çalışırken yaşanan o zihinsel mücadeledir. O mücadele tıpkı bir kası çalıştırmak gibi beyindeki nöral bağlantıları güçlendirir. Bu tekniği uygulamanın iki tane harika yolu var. Birincisi boş sayfa yöntemi. Bir konuyu çalıştıktan sonra kitapları, notları kapatın ve boş bir kağıda aklınızda kalan her şeyi yazın. İkincisi soru yöntemi. Not alırken Ankara Türkiye'nin başkentidir diye yazmak yerine Türkiye'nin başkenti neresidir diye yazın. Böylece notlarınıza her baktığınızda beyninizi cevap vermeye zorlarsınız. Ve geldik zirveye. Bir konuyu gerçekten anlayıp anlamadığınızı test etmenin en kesin yolu Feynman tekniği. Kural çok basit. Eğer bir konuyu gerçekten anladıysanız, onu küçük bir çocuğun bile anlayacağı sadelikte anlatabilmeniz gerekir. Eğer anlatırken takılıyorsanız, karmaşık terimler kullanmak zorunda kalıyorsanız, bu sizin de o konuyu tam olarak anlamadığınızın bir işaretidir. O zaman ne yapacaksınız? Geri dönüp o eksiği kapatacak ve açıklamayı yeniden basitleştireceksiniz. Evet, artık haritanız, pusulanız ve en etkili araçlarınız elinizde. Bu güçlü öğrenme stratejisiyle daha önce imkansız gibi görünen hedeflere çok daha hızlı ulaşabilirsiniz. Peki, sizin ilk UltraLearn projeniz ne olacak? Hangi zor beceride hızla ustalaşmayı seçeceksiniz? Karar sizin.